Sen oje için geliyorsun değil mi havaalanına? Uçak falan bahane.
Evet, sadece bunun için.
Ayaklarını sürecek misin?
Olmuş mu?
Ayaklarını sürecek misin?
Biraz sonra. Beğendin mi?
Ben yorum yapmıyorum.
Ha, e, ne yapayım, uçak yirmi dakika gecikmiş yani. Ne yapalım, biz de vakti değerlendiriyoruz.
Bunu nasıl alıyorlar ki içeriye?
Neyi? Ojeyi mi? E bu küçük ya. Dipnot, daha uçak kalkmadı.
Viyana denildiğinde akla ilk gelen yerlerin başında gelen Hundertwasser Evi bin dokuz yüz seksen üç seksen beş yılları arasında tamamlanmış ve on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen altıda oturacak olanlara sunulmuş. Başta düşük gelirli kişilerin oturduğu apartman zamanla Viyana'nın en turistik yerlerinden biri olmuş. Apartmanda toplam elli iki daire ve dört ofis bulunuyor. İçerisinin gezilemediği Hundertwasser Evi'nin tam karşısına tıpatıp benzeri yapılarak turistlerin merakı giderilmeye çalışılmıştır.
Dolandım.
Hı?
Dolandım. Artistlik yaparken düşermişim. <laughs> Güzel mi?
Güzel. Nerede o analarımızın tandır ekmekleri?
Afiyet olsun.
İşte bu evleri yapan amca da bu resmen.
Avusturya'nın başkenti olan Viyana aynı zamanda ülkenin dokuz eyaletinden yüz ölçümü bakımından en küçüğüdür. Tarihi kent Tuna Nehri'nin güneyinde bulunmaktadır. Çevre ilçeleriyle birlikte Viyana yaklaşık iki milyonluk nüfusuyla ülkenin en kalabalık kentidir ki bu da Avusturya'nın nüfusunun yaklaşık dörtte biridir. Ayrıca bir komşu ülkeye sınırı olmayan tek eyalettir.
Yüzyıllar boyu Habsburg Hanedanı'nın yerleşim yeri olan kent, bu süre boyunca Avrupa'nın kültürel ve politik merkezlerinden biri haline gelmiştir. Kent, Londra, New York ve Paris'ten sonra iki milyon nüfusuyla dünyanın en büyük dördüncü kentiyken Birinci Dünya Savaşı sonrasında nüfusunun dörtte birini kaybetmiştir. Viyana günümüzde yirmi üç bölgeden oluşmaktadır. Bunların adlarının yanında numaraları da bulunmaktadır. Kent sınırları geçmişten günümüze genişleyerek en son halini bin dokuz yüz elli dörtte almış ve o zamandan beri değişmemiştir.
Kış bahçesi.
Viyana eyaletinin resmi dili Almancadır. Bununla birlikte yoğun olarak bulunan azınlıkların dilleri de kullanılmaktadır.
Saint Peter Kilisesi, Romalıların garnizon alanı olan yerde Viyana'nın ilk Hristiyan kilisesinin kurulduğu, sonradan Romanik yapı stilinde üç nefli bir yapıya dönüştürüldüğü ve ilk olarak on sekizinci yüzyılın başlangıcında Lucas von Hildebrandt'ın görkemli eseri bin altı yüz yılı aşkın zamandır her gün ibadet edilen en eski ve en güzel barok rektörlük kilisesidir. Altomontan'ın eseri Kutsal Aile ve Schmidt'in eseri Aziz Michel'in altında yer alan iki cenaze sandığında Kardinal Kolonitz'in Roma'da bulunan katakomplardan getirdiği ve Viyana'da dönemin giyim anlayışına göre kıyafetlendirilmiş olan iki şehidin kemikleri yer almaktadır. Dışarıdan oldukça mütevazi dursa da içi gerçekten göz alıcı güzellikte düzenlenmiş bu kilise yüzyıllardır ayakta kalmış ve bu şekilde korunmuştur. Kilisenin içi çok detaylı süslemelerle kaplanmış ve duvardaki resimler ve betimlemeler içeride geçirdiğiniz süreyi siz fark etmeden uzatıvermektedir. Görkemli kubbesi, resimlerle bezenmiş pencereleri, köşeliklerde Viyanalı sanatçı Schmidt tarafından tasvir edilmiş olan dört İncilci ve dört Latin kilise babaları, Zafer takının üzerindeki Leopold'un şiarı ile imparatorluk arması ve arkada da Avusturya'nın en güzel orklarından biri yer almaktadır.
Bu da bizden bir yer. Viyana'nın en ünlü caddesinde bir Türk restoranı. Tabii gelmişken bir döner yemeden olmaz. Değil mi?
Değil tabii.
Kaptın mı döneri?
Türk bulmuşuz yani. Yemeyecek miyiz?
Yani.
<laughs> Bakalım nasılmış.
Her yerde döner. Döner forever. Sen çek çek.
<laughs> Kamerayı bana kakaladın.
Çek sen.
Sen orada gömüyorsun.
Viyana, Osmanlı İmparatorluğu tarafından tarihinde iki kere kuşatılmıştır. Birincisi bin beş yüz yirmi dokuz yılında Kanuni Sultan Süleyman Han, ikincisi ise bin altı yüz seksen üç tarihinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından. Her iki kuşatmada da iki tarafın büyük kayıpları olmuştur. İkinci kuşatma sonrasında ağır darbe alan Osmanlı İmparatorluğu'nun geri çekilişi Viyana'da yenilgi olarak kabul edilmiş ve bu yenilgiyi ölümsüzleştirmek adına Aziz Stefan Katedrali'ne Osmanlı askerinin ayaklar altına alındığı bir heykel yapılmıştır.
Viyana Opera Binası on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dayanan tarihiyle Avrupa'nın önemli kültür sanat merkezlerinden biridir. İnşaatı bin sekiz yüz altmış birde başlayan ve bin sekiz yüz altmış dokuzda tamamlanan bina, dünyaca ünlü Çek mimar Josef Hrdlicka tarafından Neo-Rönesans tarzını yansıtacak şekilde tasarlanmıştır. yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz altmış dokuzdaki açılış gecesinde Mozart'ın Don Giovanni'si sahnelenmiştir. Bu bina günümüzde de hala kullanılmaktadır.
Aziz Stefan Katedrali, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuşatmaları sırasında Viyana halkı için sığınak haline gelmiş, savaştan korunmak için katedralin içinde uzun süre kalmışlardır. Birçok savaşa tanık olan bu katedral, Viyana'nın özgürlük sembolü haline gelmiştir. İkinci kuşatmada geri çekilen Osmanlı İmparatorluğu'nun arkasında bıraktığı toplar, gülleler, kılıçlar ve diğer metal eşyaların toplanması ve toplanan metal eşyaların eritilmesi üzerine bin yedi yüz on bir yılında çan ustası olan Johannes Arschammer tarafından üç yüz on altı santim çapında ve yirmi iki buçuk ton ağırlığında Türk çanı olarak da bilinen dev Pummerin çanı yapılmış, yirmi altı Ocak bin yedi yüz on ikide katedralin güney kulesine monte edilmiştir. Daha sonra bu çan savaşlardan ve çıkan bir yangından ötürü ağır hasar görmüş ve yenilenmiştir. bin beş yüz otuz dört yılında Osmanlı akıncılarının yaklaştığını önceden fark edip çanı çalmak için bin dokuz yüz elli altı yılına kadar çanın yanında bir asker görevde kalmıştır. bin dokuz yüz elli altı yılında Viyana Belediye Meclisi'nin Osmanlı tehdidinin kalmadığını belirtmesi üzerine çanın yanındaki asker görevden alınmıştır.
Hadi dene bakalım.
Aa, kokusu süper de. İçiyorum.
İç. Bu ne oğlum?
Of diyorum. Of diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bu ne? Bu ne? Sen bunu nasıl bitireceksin ya? Ben ne yiyorum? Arkadaş ne yiyor?
Erol Taş mı diyeyim? Tarkan mı diyeyim? Hancı diyor bana et getir. Aracı bekliyoruz. Uber var, kullanmayalım kardeşim.
Şımarık seni.
Kafe Sentral. Ey maşallah.
Olsun, yine de yine de buralara kadar gelip bir Türk kahvesi görmek insanın gururunu okşuyor.
Bu parayı verince de gururun okşanıyor mu? Bu?
Ee, bu Sisi'nin favorisiymiş.
Bu tatlı.
Deneyelim bakalım. Evet.
Viyana kafeleri sadece günümüz değil, yüzyıllardır tarihteki önemli isimlerin buluşma noktası olmuş. Öyle ki ünlü felsefeci Freud ve ressam Gustav Klimt Viyana kafelerinin yıllarca müdavimi olmuşlar. Hatta Mozart ve Beethoven birçok Viyana kafesinde düzenli olarak çalmışlar. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Central Cafe'de klasik Viyana usulü hamur işlerinden geleneksel kahvelere, hatta Türk kahvesine kadar geniş bir menüsü bulunmakta. Ve bu da Viyana gecelerinden.
İşte Viyana'da kaldığımız otel. Dağın başı. Getirdiler, bıraktılar bizi buraya. Ama güzel, kışın güzel olur burası. Kar tatili için. Biraz erken getirdiler sadece.
<laughs> Nereye kaçıyorsun? Nereye?
Çekmedi olsun. Schönbrunn Sarayı, Habsburg Hanedanı'nın yazlık sarayıdır. bin beş yüz altmış dokuzda Kutsal Roma İmparatoru ikinci Maximilian bir tepenin altında Viyana Nehri'nde büyük bir su ovası satın almış. İkinci Maximilian günümüzde sarayın bulunduğu bölgede kaynayan bir su görüp sudan biraz içmiş ve tadını beğenerek suyun üstüne bir çeşme yapılmasını emretmiştir. Çeşmeye de Güzel Çeşme yani Schönbrunn adı verilmiştir. Bahçeleri ve çeşmeleriyle tanınan bin iki yüz odalı sarayın hayvanat bahçesi ise Avrupa'nın en eskilerindendir. Bu yazlık saray, İmparator Franz Joseph'in eşi Sisi adıyla tanınan İmparatoriçe Elizabeth'in en sevdiği mekandı.